ASAT Genel Müdürlüğü tarafından beş bin beş yüz metre civarında altyapı yapılmıştır. Bu altyapı sırasında bozulan yollarımız e, şu an asfaltlanarak e, kullanılabilir hale getirilmektedir. Muhittin Başkanımızın desteğiyle e, yollarımız ve vatandaşlarımızın mağduriyeti giderilmektedir.
Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü'nün içme suyu altyapı çalışmaları nedeniyle bozulan yollar asfaltlanıyor. Kaş İslamlar Mahallesi'nde asfalt ekipleri aralıksız çalışıyor.
Yapılan hizmetlerden dolayı Muhittin BÖCEK Başkanımıza çok teşekkür ederim. Önceden yollarımız bayağı bir bozuktu. Ve şu anda çok güzel oldu. Halkım ve köylüm adına çok teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.